Arkadaşlar.
Eslem, Eslem yeni bir videoyla yine karşınızdayız değil mi arkadaşlar?
Evet, bir video geldi şimdi.
Evet, şimdi biz ne yapacağız? Bir önceki videomuzda bahsetmiştik.
Evet.
Çamurdan, yani toprağa evet çamur yapacağız.
Bebek yapılıyor.
Sonra ondan bebekler yapacağız. Çünkü Eslem, çünkü
Evet anne. Anne şuna konuşsak ne olur?
şimdi ben sana anlatacağım nasıl yapılıyor. Hem arkadaşlarımız da bilmiyorsa onlar da öğrensin. Ee, bir de sen Barbie bebek istemiştin. Burası köy olduğu için, burada marketlerde Barbie bebek falan satılmadığı için Eslem.
Çünkü yudu da satılıyor.
Evet, çok şeyler satılmıyor sen biliyorsun markette.
Ama
Biz de ne yapalım dedik. Sen ne dedin? Fikir geldi aklımıza. Anne bebek ben istiyorum dedin, oynamak istiyorum dedin. Ben evet sana çamurdan bebek yapacağım.
bak bebek.
Biz küçükken Eslem bunlarla oynardık. Sizin gibi Barbie bebeklerle oynamazdık. Bunlar daha eğlenceli hem de. Otur şimdi. Biz bir önceki videomuzda toprak toplamıştık. Ve oradan da ne bulmuştuk Eslem? Bir sürü şekerler bulmuştuk değil mi? Evet Eslem gel hadi ilk önce bunu yapalım. Civcivlerini sonra e, şey yaparız Eslem, olur mu? Hadi şimdi otur buraya. Şimdi ellerini buna şey yapıp hamur gibi bunu yoğuracaksın Eslem. Yoğur bakalım. Suyumuz da burada hazır hemen bu arada arkadaşlar. Yoğur bakayım, çok su olmasın. Çamur gibi olmasın. Evet. Yoğur onu iyice Eslem, evet. Evet. Aferin sana ya. Sen çok iyi biliyorsun ya. Sen nereden öğrendin çamur yapmayı?
Ee, ben küçükten yap yapa da öğretmiştim.
Evet, şimdi bunun içine koyalım mı hayatım? Çamurumuzu bunun içine koyalım. Leğenimizin daha iyi yapalım, olur mu? Bir saniye, bir saniye. Ben sana yardım edeceğim.
İyi oldu.
Evet, şimdi bunu çok güzel bir şekilde yoğur.
Ay düştü biraz.
Evet.
Ne?
Sen onu yoğur ama üstüne kirletme, olur mu? Tamam mı? Ben şimdi geliyorum. Bu hortumu, yani bu suyu alayım. Buradaki kabakların üstüne koyayım. Geliyorum Eslem, bir saniye. Buradaki çiçekler biraz acıkmış. Su içmek istiyormuş. Bunlar biraz su içsinler. Çok e, sıcak olduğu için bunlar çok kurumuşlar. Geldim Eslem. Eslem bakayım nasıl oldu çamurumuz? Eslem ya, bu çamur çok cıvık oldu ya. Biz bundan nasıl bebek yapacağız?
Kesin
Biraz daha toprak almaya gidelim. Hadi tut leğenini, oraya gidelim. Hadi.
Aa, aa baksana.
Hadi tut onu. Yürü. Evet ama üstüne damlatma, olur mu? Ben seni takip ediyorum. Sen hızlı hızlı git ve üstüne damlatma lütfen.
Bak.
Çok mu ağır? Bakayım. Üstüne de dökme sakın, tamam mı? Hadi gidelim.
Anne ben hep şunlardan sallıyorum bak.
Evet.
Şuradan alıyorum.
Orada toprak, oradaki toprak Eslem çok sert. Buradan alamayız.
Anne bu benim takım değil mi?
Evet. Oraya kim attı senin tokanı ya? Hadi gel, ellerimiz kirlenmişken bu toprağı yapalım. Ben taşıyayım, sen yoruldun sanırım. Şuna bak ya, çok su koyduk toprağımızın içine Eslem ya.
Ayağımı çıkardı.
Ellerine bakayım. Ellerine bak Eslem.
Bakın.
Evet. O civcivlerimiz orada yemek yesinler. Eslem hayır, onu elleme. Ellerin çok çamur. Hayır. Hayır, onu elleme. Hadi gel gidelim buraya. Daha güzel toprak bulalım.
Anne.
Eslem gel, buranın toprağı çok güzel. Eslem.
Hep ben bunu.
Bak buranın toprağı çok güzelmiş. Gel burada yapalım.
Anne dur şunu.
Şimdi sen bunu yoğur yine. Ben sana atacağım toprak içine. Böyle buradan alacağım. Sana atacağım. Evet. Yoğur bakalım güzel oluyor mu? Wow. Eslem gördün mü? Çok güzel oluyor Eslem. Bakayım oldu mu kıvamı? Bakayım. Bakayım. Ben de elimi sokayım ya. Ben de seviyorum toprakla oynamayı. Eslem gel. <laughs> Şuna bak ellerime. Ama çok eğlenceli Eslem. Aynı slime gibi değil mi Eslem?
Anne sen böyle yaparsan sonra böyle olur.
Evet bak ellerim hep çamur oldu.
Anne sen böyle yapma, ben yapayım.
Ama bence birlikte yapalım. Hızlı yapalım. Evet, devam et Eslem. Biz bu hamuru yoğururken e, toprak toprak hamurunu arkadaşlar sizi biraz bekleteceğiz.
Ben de götüreceğim.
Eslem, e, merhaba tekrardan arkadaşlarımıza merhaba diyelim.
Ne?
Eslem, biz normalde çamur bebek yapacaktık ya, ben vazgeçtim çünkü bizim civcivlerimizin evi yok.
Evet bizim evimiz var.
Evet, biz de yaşam kutunun içine koyduk ama orada hmm, ölürler diye korkuyoruz. Sokağa da bırakamıyoruz. Köpek ya da kedi yer diye, değil mi?
Bir şey diyor.
Sonra benim aklıma güzel bir fikir geldi Eslem.
Tavuk.
Bence biz onlara ev yapalım. Tamam mı?
Ben o zaman şurada
Ben malzemeleri hazırladım. Onlara nasıl ev yapacağız? Normalde çamurdan bebek yapacaktık ya bu çamurla. Bu çamurla onlara ev yapacağız. Gereken şeyler dört tane böyle ağaç parçası, çamur.
Anladım.
Üstünü kapatmak için böyle bir laylonumuz var. Eslem. Ha Eslem hadi gel başlayalım. Eslem. Eslem hadi gel başlayalım. Nasıl yapılıyor? Sen de izle.
Ben bunu
Biz. Eslem bir saniye. Dur ben bunu böyle ilk önce gömüyorum. Eslem sıra sen göm. Beni görmüyor musun? Eslem şimdi bir tane de buraya çakalım böyle. Evet. Eslem dikkat et. Sopalarımız düşmesin, tamam mı? Evet. Şimdi bunu bu biraz yukarıda oldu Eslem. Bence bunu biraz eşitleyelim. Eşit oldular mı Eslem? Wow, sağlam olmuş mu? Bak bakayım.
Anne şu biraz
Elini çek, parmağına vurmayayım Eslem. Evet.
ben şöyle yapayım.
Eslem bir saniye. Eslem çek kafanı. Evet.
Anne ben böyle
Şimdi bu. Evet. Eslem şimdi bak bunu yaptık. Bu üstün oluyor mu? Wow, harika oldu hem de.
tamam.
Hatta burası da kapısı olsun civcivlerimizin. Biraz sonra çok güzel yapacağız.
Anne o zaman
Eslem şimdi, şimdi biz bu laylonu değerlendirelim. Biraz önce bundan biz toprak toplamıştık ya Eslem. Bunu böyle yapalım.
anne, anne şuraya kapı.
Eslem. Eslem şimdi şuradan topraklarla böyle kenarlarına toprak koyalım.
Anne.
Evet. Sen de koy Eslem. Rabia o taraf. Evet bak gördün mü?
Anne şuraya bence ben şöyle yapayım. Anne, anne şuraya şey yapmak gerek, pencere.
Orayı da yapacağız Eslem.
Anne pencere yapmak gerek.
Evet önce burayı kapatalım sonra. Hem e, civcivlerimiz üşümesin, tamam mı? Bak buralarda kapattık.
Anne bak taş.
Evet.
Taş buldum.
Taşları da kenarına koy düşmesin. Hem civcivlerimiz de çıkmasın. Hem de buradan rahat girip çıksınlar Eslem.
Anne o zaman şey yapmak gerek.
Ne yapmak gerekiyor?
Şurası.
Ay ot.
Kapı.
Evet. Ama sen bana hiç yardım etmiyorsun Eslem.
Anne bence hani
Evet. Eslem şimdi bunu. Eslem.
Anne ben böyle yapayım.
Eslem şimdi bu çamuru ben sana verdim. Böyle yavaşça böyle elinle düzle. Ama çok hızlı basma.
Şu.
Evet evleri hayır elinle yap. Evet.
Anne ben yapabilir miyim?
Evet al yapabilirsin. Üstüne yavaş yavaş koyalım, tamam mı?
Bak anne şu şey.
Çamurdan ev yapıyoruz evet. Böyle yapacağız. Gördün mü? Böyle.
Evet. Bak gördün mü Eslem? Evimiz olmaya başladı.
Hı.
Evet. Yavaş yap. Hayır, üstüne koyma tekrar.
Hı.
Boş yerlere koyman gerekiyor.
Baş yer bu.
Evet, boş yerlere bul. Evet. Evet, kenarına düş.
Anne düşüyor.
Düşmez, hayır. Düşenleri al tekrar üstüne yapıştır Eslem, olur mu?
Düşüyor.
E, bir şey olmaz Eslem. Al bunu da yapıştır Eslem. O düşenleri alalım tekrar.
Şimdi.
Evet. Biraz Eslem bak gördün mü, olmaya başladı ta civcivlerimizin evi.
Anne kapı yapmak istiyorum.
Artık burada onlara hiç kimse zarar veremeyecek.
Evet, birisi kadın gelirse şöyle yapabilir.
Evet. Oraya onlar küçük olduğu için evleri de çok küçük oldu. Normalde biz giremeyiz onların evine ama onlar girebilir.
Ama bak benim elim gidiyor.
Evet. Şimdi biz orayı kapatmamız gerekiyor Eslem.
Nasıl?
Düşünelim nasıl kapatalım? O arkasına ne koyabiliriz?
Nasıl?
Ben buldum, bir saniye Eslem, geliyorum ben.
Ben de buldum.
Bir saniye sen orada bekle, ben getiriyorum Eslem.
Civcivleri alalım mı, ne dersin? Tamam, o zaman elini yıkadıktan sonra civcivlerimizi alalım. Efendim? Şaka mı yapacağız? Tamam, tamam. Sen koş, koş. Koş, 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 koş.
Aa, Eslem nereye gitti? Eslem, ama neredesin? Ama ner- nereye gittin? Daha bizim yuvamız bitmedi Eslem. Ay korkuttun Eslem beni ya.
Ben ben de düşmüş.
Bak gördün mü? Bak gördün mü? Şimdi bak burayı da kapatacağız. Nasıl kapatacağımı sana göstereyim. Bak burayı böyle yapacağız Eslem.
Anne penceresi olmak gerek.
Penceresine gerek yok bence.
Bak.
En son oraya kapı koyarız. Bak şimdi. Şimdi biraz sonra tam çekim yapacağız Eslem.
Ben şuraya geçeceğim.
Arkadaşlarımıza da gösterelim.
Ben şuradan döneceğim.
Eslem sanki evimiz bitiyor gibi. Bakalım oldu mu? Eslem gel bu taraftan bak bakayım, kapanmış mı civcivlerin evi?
Bak. Kapanmamış.
Kapanmamış mı?
Kapanmış bence.
Es Eslem gel ya.
Anne kapanmamış.
Eslem gel.
Kim?
Böyle de kuru toprak atalım biraz.
Allah.
Sen de at Eslem.
Anne kapanmadı işte.
Hayır kapandı.
Bak.
O kapısına biz başka bir şey koyacağız. Ev artık oldu o önü. Artık oraya kapıyı civcivleri koyacağız. Önünü kapatacağız evimizin, tamam mı? Ama artık burada üşümeyecekler Eslem. Eslem gelsene buraya.
Eslem.
Anne kızım nerede diyeceğim.
Eslem civciv. Eslem nereye gittin yine ya? Ya nereye gittin Eslem ya? Eslem sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Bı.
Ay korkuttun Eslem beni ya yine.
Al şey buldum.
Eslem hadi civcivleri yakalayalım.
Ne bu? Evet bu.
Ne?
Bu bizim kapağımız. Hadi civcivleri al gel bakalım Eslem.
Anne böyle de alabilir miyim?
Alabilirsin, sonra elimizi yıkayacağız.
Neyse. Alırım. Ben şekilli olanı sen diyor ama.
Tamam.
Yakaladım. Al.
Çekil bakalım. Hop, bunu, ben de bunu yakaladım.
Anne.
Eslem getir bakalım onu. Civcivleri koy bakalım, evlerine sığacaklar mı içine? Öbürünü de koyalım. Evet. Bak nasıl biliyorlar evlerini. Ay kaçtı Eslem, yakala onu çabuk Eslem. Eslem yakala, öbürünün kapağını kapattım, kaçmasın öbürü. Eslem çabuk. Ay, o kardeşini arıyor Eslem şu an. Hadi onu da koy içine.
Koy. Koy.
Evet, kapak burada. Bak artık onu kimse buradan alamaz. Hatta buraya da böyle üstüne taş koyalım. Sabah olunca biz bunları gelip alalım buradan.
Anne bak şuraya biraz şöyle yapalım.
Evet. Eslem suyunu da koy kapısının önüne. Sabah kalkınca sularını içerler.
Anne bence evi koyalım.
Evinin içine mi koyalım? Tamam hadi evinin içine suyunu koy o zaman. Evet orada sularını içsinler.
Pardon.
Ama birazcık böyle yap da uyuyorlar onlar. Üstüne düşmesin suyun, sonra ıslanır, üşür. Bak gördün mü, ikisi de sığdı, suyunu da koyduk.
Anne.
Evet taşı da koyalım önüne, çıkamasınlar. Evet. Eslem çek. Eslem. E, civcivlerimizi evimizi yaptık, bitirdik.
Anne bence
Görüşürüz Eslem, arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım mı?
Anne ben şey yapacağım. Şunu öyle koyalım. Şunu da öyle koyalım. Kimse bakmasın.
Yok hayır annem, bakamazlar onlar. Bunlar da bunu düşürtmesin diye üstüne koyduk bu arada, tamam mı?
Böyle.
Eslem hadi bay bay yapalım.
Eslem görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Love.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Civcivlerimiz şu an uyuyor. Abiye yaklaştırır mısın? Seslerini bir duysun arkadaşlarımız. Oo, bak çok sevdiler evlerini, gördün mü? Artık uyuyorlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Like.
Bay bay.
Tintine basmayı unutmayın.
Like. Abone olmayı, titremeyi, like yapmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.